Evet.
Atın üstünde kılıç kullanmak zor olmadı mı? Bu eğitimler nasıl gerçekleşti?
Çocukluktan beri bunu bekliyor muydun?
<laughs>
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 Çünkü hem atın üstü hem kılıç kullanmak gerçekten <laughs> zor olmalı.
Evet, biraz zor ama eğitimi aldıktan sonra bence yapabilir herkes. Yani o kadar da bilmiyordum.
Ata biniyor muydun?
Bilmiyordum. Burayla beraber başladım. Birkaç ay eğitim aldık. Ondan sonra e, at üstünde kılıç, evet, ekstra zor bu arada. Yani at ayrı zor. Ya altında bir canlı var neticesinde.
Hı hı.
Hani ne yapacağı gerçekten belli değil. Her zaman aynı <laughs> konsantrasyonda olmuyor.
<laughs>
Onun da canı o gün kimsenin üstüne binmesini istemiyor ya da o gün sahneyi oynamak istemiyor mesela gibi.
Atın da keyfi çok önemli.
Yani çok önemli, onun da keyfinin yerinde olması lazım.
<laughs>
Ee, zeki, kararlı, kalbiyle hareket eden bir kadın.
Hmm.
Aygül Hatun demiştiniz.
Evet.
Biraz açar mısın?
Ay- Aslında Aygül Hatun, e, evet, zeki, kararlı, kalbiyle hareket eden, bunlar onun temel taşları aslında. Fakat Aygül çok dönüşüm yaşadı dizi içerisinde. Mesela ilk e, saf bir genç kız olarak başladı diziye. E, Osman'a aşıktı ve o dönem e, seyirciden de çok tepki alıyordum. E, çok kızıyorlardı, Osman'ın aşık olduğu kişiyle arasına niye giriyorsun <laughs> diye bayağı tepkiler alıyordum. Fakat sonra Aygül e, ailesine çok bağlı olduğu için, çok sevgi dolu bir kız olduğu için ailesi için ve obası için kendisini feda etti ve e, Alişar Bey'le evlendi. Sevmediği bir adamla evlendi. O dönem abisini öldürmüş meğerse o adam. O yüzden çok büyük travmalar yaşadı. Orada bir dönüşüm yaşadı travmalarla. E, ondan sonra da e, küllerinden doğup bambaşka bir kadın olarak döndü. Bu sene savaşçı e, Bacıyan Rumbaşı oldu. Osmanlı'nın kuruluşunun en önemli dört temel taşından bir tanesi Bacıyan Rum. Ee, Osmanlı'nın kuruluşunun en önde gelen kadınlarından bir tanesi oldu şimdi de. O yüzden hani onun böyle genç kızlıktan olgunluğa erişimini izledik. Birçok dönüşümünü izledik. O yüzden çok avantajlı bir şey oldu benim için onu oynamak.
Oo, çok değerli bir oyun.
Müthiş bir deneyim.
Evet, çok değerli bir karakter. Yani bir dizi içerisinde aslında dört beş tane hani Hamlet oynadım, Mac- e, Lady Macbeth oynadım, Ophelia oynadım.
Of.
Benim için çok e, acayip oldu.
Vay, süpermiş.
O yüzden öyle tanımlayamıyorum Aygül'ü. Yani üç kelimeyle ya da başka bir şeyle daha derin bir durumu var yani.
Tamam. Güçlü bir karakter bir de.
Evet, güçlü.
Buse, e, senin ne zaman oldu ilk oyunculuğa girişin?
Benim mi? Yani benim oyunculuğa giriş diye bir şey olmadı galiba hayatımda. Ben e, yok.
Oyuncu doğdum. <laughs>
<laughs> Evet, hepimiz oyuncu doğduk aslında.
Doğru.
E, yani oyuncaklarla oynamadan oynamaya geçiş gibi bir dönem oldu benim için.
Aa.
Hı hı.
Yani bayağı ilkokulda yazıp oynamaya başladım. E, lise, üniversite hep öyle devam etti. Oyunculuk okudum üniversitede. Ondan sonra yine oyunculuk üzerine master yaptım. Hep böyle oyunculuk, oyunculuk durumu devam etti.
O tesadüf olmuş. Bayağı küçüklükten
Evet evet, çocukluktan başladı. Bir de çok fazla Sanırım ailem beni tiyatroya götürüyordu. Yani tiyatrodan çok etkilenmiştim.
Ne güzel.
Onun da etkisi çok büyük.
Harika. Başka hiçbir şey düşünmedin değil mi? Direkt o.
Düşünmedim, hiçbir şey düşünmedim. Ee, bir de mesela yani tiyatro oyunculuğunun, yani tiyatronun ekranla bağlantılı bir şey olduğunu da düşünmedim. <laughs> Mesela benim için oynamak demek o tiyatrodaki sahnede olmak demekti.
Ne güzel.
Sonra buraya kayma durumu üniversite zamanında oldu.
Güzel. Ailenin desteklemesi de şahane.
Ekrana.
Evet.
E, biraz e, aslında babam için zor oldu. <laughs> Annem çok destekledi.
Klasik bir baba.
Kendisi de konservatuar kazanmış, oyunculuk kazanmış. O yüzden annem çok destekledi. Babamın desteklemesi biraz e, konservatuar <laughs> konservatuar burslu kazanmamla ikna oldu.
doksan iki doğumlu.
Tamam, para vermeyeceğiz, sen bu işi yapacaksın dedi.
Güzel. <laughs>
Anladım dedi orada.
Nasılsa vazgeçerse de.
Şahane.
<laughs> Vazgeçerse de geçsin, sıkıntı
<laughs>
Zarar yok.
yok.
Müthiş.
Ama yani hep anneler destekliyor galiba. Beni de hep annem müziğimi, babam da tıbbımı desteklemiştir. <laughs> Hep o şekilde yürüyor galiba.
He tabii. Şimdi babam destekliyor bu arada.
Aa, güzel.
İnanılmaz istiyordu Kuruluş Osman'da oynamamı.
Aa.
Zaten hani hayatımda gerçekten o ne isterse öyle oluyor.
Hiç alakası yokken sen daha ismin geçmeden.
Hiç, hiç. Yani yedi yıl Diriliş izledi ve kuruluşta oynamamı istiyordu.
Aa, kısmet.
Kızım senin bu dizide oynaman gerekiyor <laughs> diyordu. Tamam baba.
Ah çok güzel.
Çok güzel. Sen evet.
Baba doğası önemli.
Ne güzel.
Bu arada sen set aralarında hep uyuyormuşsun.
Ya.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu şahane bir şey.
E küçücük uyuya uyuya büyüyecek. doksan iki doğumlu ya.
Ya aman süper. Dur dur.
Çok iyiydi bu. Çok iyiydi.
Bu güzeldi ya. Çok güzel.
Gelişimi bile var.
Demek ki
Uyu uyuyamayacak dedi. Harikasın.
<laughs> Ya evet, uyuyorum. Şöyle, çünkü ben çok enerjim çok yüksek olduğu için e, hiç durmuyorum. Hep arkadaşlarımlayım. Ya çok konuşuyorum ya da bir şeyler yapıyorum. Tek dinlenebildiğim zaman uyumak. Yani uyurken sadece şarj oluyorum.
Harika.
Böyle bir yüklüyorum orada
Ne güzel.
Bu arada oradaki temiz havada da nasıl uyunur?
şarjı sonra.
Bir de sizin için öyle bir ortam hazırlamışlar ki konteyner evlen.
Gerçek. Of, gerçekten.
Var değil mi bir evin orada?
Bir gün gelin, e, evimiz var orada
<laughs>
Gidelim.
bizim. Her şeyimiz var yani,
gidelim mi Funda?
Gidelim bir gün.
Tamam.
inanılmaz.
üç yüz dönüm üzerinde deli bir kasaba yani.
Uyumaya.
Uyumaya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama bütün başarılı insanlara baktığımız zaman hepsi bir öğlen uykusu ya da iş arasında uyku mutlaka yapıyormuş.
Çünkü gece uyumuyoruz.
Evet.
Uyumuyorlar yani. Bak şimdi kendimi de bütün başarılı insanlar ve zeki insanlar kategorisine de soktum.
Gece Uyumayanlar Derneği. Evet lütfen. Evet.
<laughs> Biz e, Einstein falan, biz geceleri uyumayız.
<laughs> Um, Biz uyumayız.
Harika.